Evet, bugün 16 Ocak 2022 Kirazlı Köyü Cami minaresindeyiz. Güneşli bir gün. Minareden kuş bakışı, köyün genel durumunu çekeceğim. Güneşli bir gün. Oldukça güzel bir hava. Normal zamanlarda buraya çıkabilmemiz mümkün değil. Aşırı bir rüzgar var. O rüzgardan bu çanaklar yukarıya dönmüş. Buradaki çanak az önce düzelttim. Vidalarını sıktım. Cami köye göre ideal. Ne büyük ne küçük. Köy gelişmeye elverişli, müsait. Turizmin zaman zaman ilgi gösterdiği, yazlıkçıların özellikle ilgi gösterdiği, efendim emekli olup da doğayla ve denizle iç içe yaşamak isteyenlerin son zamanlarda ilgi odağı haline gelen Kirazlı Köyü. Tabii bunu yazın çekmek isterim bu görüntüyü. Ama kışın da şöyle bir çekelim. Bu yakamozun vurduğu yer tam güneşin olduğu o kısım Avşa Adası. Şu kısımda, şu karşıda olan kısımda Marmara Adası. Marmara Adası çok yüksek. Dün Wikipedia'ya baktım. 600-700 metre kadar rakımı olan yerlerin olduğunu yazıyor Marmara Adası'nda. Mermeri ve zeytinciliği meşhur buranın. Tabii buraya yakın, Tekirdağ'da buraya feribotlar var, Arabaköy feribotlar var. Avşa Adası tabii çok güzel, yazın tatil yapılan bir yer. Şu kısımda görünüyor mu bilmiyorum. Mürefte var. Mürefte'de Şarköy'ün bir mahallesi ama büyük bir mahalle. Efendim çok yazlıkçıların akın ettiği, denizin olması hasebiyle bir yerleşim yeri, sahil kasabası diyebiliriz. Burası Mürefte'ye 7 kilometre. Efendim Şarköy'e de 20 kilometre net arabamla ölçtüm. Şu karşıda görünen köy Çınarlı Köyü. Orada tam buraya 2 kilometre mesafede. Köy düzlük bir alanda. Burası köyün Şarköy ile bağlantısını sağlayan ana giriş yolu. O yol böyle devam ediyor. Burası köy meydanı, kahvelerin olduğu yer. Burada 3 tane kahve var. Meydan kahvesi, işte burada bir kahve ve burada bir kahve. 3 tane kahve var. Efendim köyün ortalama 2000 verilerine göre 400 nüfusu var. Tabii şu an değişmiş olabilir ama ortalama şey bu nüfus. Köyde genç nüfusu pek görmemiz mümkün değil. Taşımalı bir sistem var köyden merkeze. Minibüslerle öğrenciler okula gidip geliyorlar. Şu aşağıda gördüğümüz yer, denize yakın olan yerde fener var. Bilmem kameralara yansıyor mu? O fenerin olduğu yer Hoşköy. Hoşköy de buraya merkez olarak 10 kilometre. Hoşköy ile Mürefte'de aşağı yukarı sahil kasabasından yukarıya çıkmadan 10 kilometre. Ve burası alışveriş açısından ister Hoşköy, ister Mürefte tercih edilebilir. Köye yaz ve kış sürekli satıcılar geliyor. Efendim manav geliyor. Peynir, ekmek, süt ürünleri, sebze, meyve, efendim et ürünleri gibi satıcılar hatta hatta haftada iki haftada bir gün köye doktor bile geliyor. Şu aşağıda görmüş olduğumuz beyaz çevrili olan yer, görebiliyor muyuz orayı bilmiyorum. Evet, şurası üstü çevre olan yer köy konağı. Şu çamların olduğu yerde köyün parkı, büyük bir park var orada. Şu an kullanılmıyor tabii, atıl durumda ama aslında turizm açısından işletilse çok işletmecilik ruhu olan bir insan için çok güzel, çok müthiş bir yer bu park. Güzel bir yer. Belediye burayı değerlendirmiş ama kullanmayınca atıl duruma gelmiş. Evet, sizlere bahsettiğim köy şeye açık efendim, yazlıkçılar açık. Şu arkada gördüğümüz iki tane ev dışarıdan gelen insanların buraya kondurduğu evler. Son zamanlarda sürekli emlak işleri oluyor. Yani köye girip çıkanlar oluyor. Şimdi işin o kısmından önce, az önce ben size köyün girişini burası olarak göstermiş ama burası beni yanılttı. Köyün esas girişi, yani Şarköy'e sağlayan yer şu arabanın geldiği yön. Araba geliyor bakın. İki arabanın orada, evet. Şimdi Şarköy'e gidip gelen, işte Mürefte'ye gidip gelen, Çınarlı'ya gidip gelen yol orası. Burası köyün mezarlığı. Derli toplu, güzel. Selvilerle süslenmiş. Bu gördüğümüz şeyler bağ, üzüm bağı. Oldukça önem arz ediyor burada üzüm. Köyün ana geçim kaynağı Haziran ayında kiraz, Ağustos ayının sonuna doğru Üzüm ve üzümü de meşhur. Ne üzümü diyorlar ona? Güzel siyah bir üzüm. Tabii çok meşhur bir üzüm. Ve son zamanlarda işte yılın sonuna doğru da zeytin ana geçim kaynakları. Zeytin ve zeytinyağı ve köylünün ana geçim kaynakları. Evler oldukça eski, mütevazi. Yapılaşmaya neredeyse yani eskiler köyün yerleşkesi olarak neredeyse hiç önem vermemiş. Hatta ben buraya geldim 2 ay oldu. Köylülere şöyle bir şey söyledim. Bu köye dışarıdan gelenler köyün kıymetini sizden daha iyi biliyor dedim. Çünkü onlar evlerini daha muhafazalı, daha güzel villa tipinde bahçe nizamlı yapıyorlar. Ama bu eski evler sanki 1950 yıllarından, belki 1900'lü yıllardan kalmış evler, böyle çok muhafazasız ve eski püskü evler. Genelde tek katlı, nadiren iki katlı evleri rastlamamız mümkün. Mümkün. Bahçe duvarları var birçoğunda. Mehmet Bey, selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Nasılsın?
Sağ ol. Köyü mü çekiyor?
Köyü çekiyorum. Şey dönmüş yukarıya da onu düzelttim.
Yukarıdan başkadır köy.
Ha, güzel güzel. Buraya beş katlı bir ev yapmak lazım. Efendim. Eski evler bunlar. Bunlar da şurada gördüğümüz evlerde ta belki de Rumlardan kalmış 100-150 yıllık tarihi olan evler. Evet, bu ev bir gurbetçinin son zamanlarda işte buraya gelip yaptığı evlerden bir tanesi. Şu karşımız orman. Oranın soğuğu vuruyor. Burası Mursalli mi Tepeköy mü bilmiyorum o kadar. Fırtınayı şu an hissediyoruz. Aşırı bir fırtına var. Eskilerden kalma evler. Burası bizim camimizin müştemilatı. Hanımların abdest aldığı, camiye girdikleri yer. Efendim, görüyoruz eski evleri. Şurada orman deposu, orman deposu diyorum, su deposu var. Köyün su ihtiyacı buradaki şebekeden karşılanıyor. Görmüş olduğumuz karşıdaki yerler zeytin bağı. Köye daha yakın olan yerler üzüm bağı ve kiraz. Ama biraz daha uzak olan yerler zeytin bağı olarak gözükmekte, bilinmekte. Şuradan bir yolda, şu aşağıda çamın olduğu yerdeki yolda efendim köyün çıkışı ve Hoşköy'e giden yol. Burası Denize kuş bakışı belki 3 kilometre. Hani yaya gitsek, şöyle direkt gitsek 3 kilometre. Ama tabii o şekilde gitme şansımız arabayla olmadığı için 7 kilometre olarak gözüküyor. Şu aşağıda gördüğümüz ev yeni yapılan, son zamanlarda az önce bahsettiğim efendim gurbetçilerin veya yazlıkçıların köye rağbet ettiği evlerden. Bu yanındaki yine öyle. Şurada göremiyoruz, arka tarafta çamların arkasında, yani parkın arka tarafında kalan 3-4 tane daha villa var. Yatırım için son derece uygun. Özellikle hem deniz hem doğayla ben baş başa kalmak istiyorum diyenler için son derece uygun bir yer. Evet, şurada bir yaşam var. Baca görüyorsunuz, odun. Odun ve kömür yakılıyor. Meyve odunu, kömür, sap yakılıyor genellikle. Tabii doğalgaz maalesef Marmara bölgesi olmasına rağmen henüz yok. Merkeze bile yeni gelmiş doğalgaz. Bu bir dezavantaj. Yeni yapılan villalarda, evlerde kat kaloriferi son zamanlarda uygun olarak kullanılıyor. Tabii onların da biraz maliyeti yüksek ama şimdi parası olan maliyetini düşünmüyor, keyfini düşünüyor, zevkini düşünüyor ve kolaylığı düşünüyor daha doğrusu. Burada işte eski evlerin var olduğu bir yer. Efendim ne diyebiliriz? Aklınıza gelebilecek sorular varsa bu videomu ben YouTube'a ekleyeceğim. Oradan sorduğunuzda sorularınıza cevap verebilirim. Şurada bir ev var. Aşırı bir rüzgar var. Görüyorsunuz, şu anda hissediyorsunuz. Bu rüzgar evin çatısını olduğu gibi götürmüş. Ne varsa. Bakın bu evin üzerinde bir şıngıl ya da membran kaplama varmış. Olduğu gibi götürmüş. Aşırı bir rüzgar var. Çok sağlıklı ve sağlam yapılması gerekiyor evlerin. Bu kiremitlerin altında komple çamur var. Yani çamurdan bir katman var. O soğuğu ve sıcağı engelliyor. Köy böyle. Bizim cemaat yavaş yavaş camiye geliyor. Burası köy meydanı. Atatürk büstü, muhtarın evi. Efendim şuradan böyle en sondaki ev, beyaz arabanın olduğu yer, köyün, caminin, gelen görevlinin, İmam Efendi'nin, İmam Hatip'in konaklayabileceği, kalabileceği lojman olarak yapılmış. Efendim 90 metrekare yaklaşık. Pek iyi olduğu da söylenmez, kötü olduğu da söylenmez. İçine biz geldik, bayağı bir bakım yaptık ama yeterli değil. Ama kötü de değil. Durum bu. Yazın tabii buraların tadına doyum olmayacağına eminim. E, Evet. Kirazlı Köyü'nden güneş eşliğinde, deniz eşliğinde, efendim karşıda Marmara Adası kar eşliğinde, arkamızda köylünün deyimiyle Balkan dedikleri köy ve orman eşliğinde bir manzara.